Aha, gün geçmiyor ki güzel ülkemde yine saçma sapan bir şeyi konuşmayalım. Bildiğiniz gibi bir uygulama var ve bunu hemen hemen Türkiye'nin yüzde ellisi altmışı falan biliyordur. Bu uygulama TikTok. TikTok hayatımıza girdiğinden beri yüzlerce çeşit insan olduğunu, beş yüzden fazla farklı ırk olduğunu, iki yüzden fazla kör cahil bir topluluk olduğunu, kendini ünlü etmek için orasını burasını açıp saçma sapan şarkılar çıkartan insanlar olduğunu, herkesin yaptığı şeyi eleştiren insanlar olduğunu gibi gibi daha sayamayacağım birçok çeşit olaylar yaşadık ve görmüş olduk. Bugün de bu saçma sapan uygulamanın saçma sapan hesaplarından birisinin yaptığı bir içerik hakkında konuşacağız. Konuşacağımız kişi amca, dayı, artık ne derseniz Roma Gurme Bükücü diye bir hesap. Aslında bunu konuşmadan önce abimiz hakkında bir araştırma yaptım ama çok da bir şeye sahip olamadım açıkçası. Ama gerek insanlara alçaltıcı duruşu, gerek Türkiye hakkındaki konuşmaları, alttan alttan geçirme lafları rahatsız etti. Şimdi bu hesabın mantığını size şöyle anlatayım. Bu hesap insanların çektiği reklam, yemek videolarına kendisi alıp bunlar hakkında değişik değişik yorumlarda bulunuyor. Yok oraya gittiğin zaman bu kadar vermezler. Yarın bir gün Türkiye'nin hali yok bu yemeklerdeki gibi olacak. Hindistan'dan örnek veriyor falan filan. Yani bildiğiniz herkesi böyle küçümseyici, alçaltıcı bir duruş var bu abimizin. Şimdi bak, eleştirmek güzel bir şey amcacığım. Ne olursa olsun doğru bir şekilde eleştiriyorsan ben arkanda dururum senin aksine. Ama sen daha görmediğin bir şey sadece videoya göre yorum yaptığın için bu bir problem. Kaç defa hangi insandan gördüğünde o et döneri atıyorum ya da ne bileyim tavuk döneri içine gittiğin zaman o kadar koymuyorlar, hep kandırmaca, reklam, şu bu. Abi olabilir. Herkesin reklam veya marketing olayı farklıdır. Sen niye bunu böyle alıp o işletmeyi küçümseyici bir şekilde duruş sergiliyorsun onlara karşı? Ha, ara ara videolarda da doğru yapılan şeyleri gösterip ha bak bu çok iyiymiş, bak bu şöyleymiş diye konuşuyorsun değil mi? Ama bir şeyleri yorumlarken de aynı şekilde yorumlaman gerekiyor. Eksisini artısını tartman gerekiyor. Sen direkt ha hemen aldım o videoyu atmış, ha ben buna konuşabilirim. Yok bunun fiyatı bu kadar. Adam belki o dalga geçiyor. Hani bunu niye böyle paylaşıyorsun? Ne gerek var buna? Yani demem o ki önce eleştirdiğin şeyi bileceksin, ondan sonra buna göre eleştireceksin hocam. Bu şekilde olmaz. Mesela bak bunun doğrusu nasıl olmalı? Oraya birisi gider, bir takipçin gider, der ki bak gurme böyle böyle yaptık, şöyle şöyle yaptık. Adamlar gerçekten söylediklerinin aksini yapıyor. Ona göre bak haberin olsun, fotoğrafı bu. Sen bunları kanıtlarsın, gösterirsin. Ama sen zaten marketing yapılan bir videoyu alıp onun üstünden konuşman doğru bir şey değil. Çünkü bu eleştiri bir şey, böyle bir şey değil. Gidip görmen, anlaman gerekiyor. Abarttıkları bir şey yok çoğu insanın zaten burada. Ha abartanlar var mı? Tabii ki vardır. Onlara konuş, bir şey demem ama bu şekilde yapman kesinlikle saçma. Ya ben zaten bunun etkisini çok iyi anlıyorum. Bu senin seçerek yaptığın bir şey değil. Sen muhtemelen bunu denemek için rastgele bir TikTok'a attın. Baktın yorumlar güzel, bunun üstten devam ettin. Yani bunun başka açıklaması yok. Sen yaşça bizden büyük birisin. Sen bu demek istediğim şeyleri eminim anlamışsındır. İnşallah bunları düzeltirsin diye düşünüyorum ben. Ya en azından bir content yapıyorsan bunu daha mantıklı hale getir. De ki arkadaşlar bu reklamı yapılan İşletmeye gideniniz oldu mu? Bu gidenler bana bir yorum yapsın. Bu gidenler bana bir bilgi versin. Onun hakkında bir video yapacağım. Ona göre o fotoğrafları koyarsın. O kanıtları gösterirsin. Bu sefer daha inandırıcı olursun. Bu sefer bu şekilde yaptığın zaman kimse senin samimiyetine inanmayacak bir kere. Ha diyorsan ki ben bunu yapmaya devam edeceğim bu şekilde. O zaman ismindeki gurmeyi kaldıracaksın kardeşim. Gurme bükücü, gurme bükücü öyle bir şey değil o. Gurme dediğin şeyin ne olduğunu git bir kelime terimini şeyini araştır. Ondan sonra bunu yap kendi ismin olarak. Videolardaki kullandığın işletmelerin hiçbiri kendisine gurmeyim demiyor. Kendileri sadece yapması gerektiği şekilde marketingini yapmaya çalışan belli başlı esnaf. Esnafı küçümseyerek bir yere varmayı düşünüyorsan çok yanlış düşünüyorsun. İnsanların sırtına basarak hiçbir yere varamazsın. Umarım bu söylediğim şeyleri çok iyi anlamışsındır. Seni burada yargılamak değil amacım, sadece yaptığın şeyin doğru olmadığını göstermeye çalışmak. Umarım bu video bir şekilde karşına çıkar. Umarım kendini düzeltirsin. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hoşça kalın. Ha reis, bir de şu askerlik işini de bir hallediver be.